BBC'ye 16 yıl aradan sonra vermiş olduğu mülakatı izlemişsinizdir Fethullah Gülen'in. Orada hem Türk yargısına, siyasetine, yine Sayın Başbakan'a yönelik arkadaş diye bir hitabı söz konusu.
Evet. Bu arkadaş.
Bütün bu arkadaş diye bütün bunları görünce de demek ki o kuşatmanın devam ettiğini söylemek mümkün oluyor o halde.
Evet. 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 Şunu söyleyeyim, en başta ben izlemiyorum aslında. Mesela mesela bedduasını da izlememiştim.
Evet.
Ben o zaman yine A Haber'de bir program için davet ettim.
Evet. Evet.
Burada izlemiştim.
İzlediniz.
Yani çözümlerini okuyorum falan. Yani kasetler, onları da dinlemiyorum.
Hı hı.
BBC'nin de. Çünkü açık söyleyeyim, bir kere hani bir din adamı, bir alim figürünün, bir mürşit figürünün yani bu noktada olmasını görmek benim, evet, ve o dil, o söylem yani benim yüreğime dokunuyor.
Bir siyasi figür olarak önümüzde durması,
Özge Hanım, açıklıkla söyleyeyim.
tasvip etmediğiniz, bu çok önemli.
Tasvip etmekten öte yok.
Yüreğinize, içiniz acıyor.
İnciniyorum. Yani üzülüyorum, içim kanıyor.
Anlıyorum.
O bakımdan izlememeyi ve dinlememeyi tercih ediyorum.
Hı hı. Tercih ediyorsunuz.
Ama neticede bunlar dökümü yapılıyor.
Peki sizin gibi düşünen cemaat içinde yer alan bu işlerden uzak isimler, insanlar var mıdır? Yani ne diyeceksiniz bu noktada?
Yani ben birçok insan olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani şuradan anlayabiliyorum. Kendim bu noktada yani bir duruş ifade etmiş bir kişi olarak. Yani burada yani Hoca Efendi'nin bu duruşunu, yani girdiği bu ilişkiler ağını yanlış bulduğunu net bir şekilde ifade etmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani biri olarak mesela sosyal medya üzerinden, internet üzerinden veya birebir de yaşadığım hani iletişimler söz konusu.
Hı hı.
Yani bu durumda bana meselesini açıp yani soru sorup hani yol, yöntem soranlar varsa bu camia içerisinde ve en önemlisi de biz neydik, neler yapıyorduk, buraya nasıl geldik?
Hı hı. Hı hı. Nasıl geldi?
Bunun sorgulamasını soran insanlar varsa yani ortada demek ki içeride aslında ciddi bir sorgulama var.
Sorgulama var.
Ama yani bu biraz da bu sorgulamayı bastırmak adına, engellemek adına ben camiayı yöneten oligarşinin diyeceğim.
Hı hı.
Camiayı yöneten oligarşinin bu içerideki bu sorgulamayı bastırmak adına meseleyi daha da tırmandırmak, gerilimi, hükümetle başbakan olan gerilimi daha da tırmandırarak kutuplaşma üzerinden yani kamplaşmayı sağlamak, yani safları sıkı tutmak gibi bir strateji izliyor olduğunu düşünüyorum.
İzleyici düşünüyorsunuz.
Yani çünkü daha böyle mesele mutedil bir zemine geçince bu sorgulamalar daha yüksek sesle ifade edilir hale gelecek diye düşünüyorum.
Peki.